Ne güzel gülüyor gülünce gözleri, o kadın bu kadın olabilir mi? Ya oysa bu kadın gönülde yangın, dilim susar mı sorabilir mi? Ne güzel gülüyor gülünce gözleri, o kadın bu kadın olabilir mi? Ya oysa bu kadın gönülde yangın, dilim susar mı sorabilir mi? Bu bendeki kara sevda bitmedi onda durabilir mi? Bu bendeki kara sevda bitmedi onda durabilir mi? Kaşları aynı, sözleri aynı, gözleri aynı, yangınım aynı. Ona olan kara sevdam bitmedi gitti, her günüm aynı. Kaşları aynı, gözleri aynı, sözleri aynı, yangınım aynı. Ona olan kara, kara sevdam bitmedi gitti, her günüm aynı. Olabilir mi, olabilir mi? O kadın bu kadın olabilir mi? Olabilir mi, olabilir mi? O kadın bu kadın olabilir mi? Dönmese dünya gece ayın ışığı o güzel yüzüne vurabilir mi? Dönmese dünya gece ayın ışığı o güzel yüzüne vurabilir mi? Araya çöller girmese Mecnun Leyla'sının olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir mi? O kadın bu kadın olabilir mi? Aşk olmasa Ferhat'la Şirin dilden kalbe dolabilir mi? Aşk olmasa Aslı Kerem gönüllerde durabilir mi? Olabilir mi? Olabilir mi? O kadın bu kadın olabilir mi? Ya oysa bu kadın gidip konuşsam dilim susar mı sorabilir mi? Gönülde yangın, dizlerim tutmaz, küllerim alev olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir mi? O kadın bu kadın olabilir mi? Ya oysa bu kadın gidip konuşsam dilim susar mı sorabilir mi? Gönülde yangın, dizlerim tutmaz, küllerim alev olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir mi? Yangınım bu kadın olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir mi? Bu kara sevdam olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir mi? O kadın bu kadın olabilir mi? Olabilir mi? Olabilir mi? O kadın bu kadın olabilir mi?